Kıymetli dostlar, önümüzdeki çarşamba günü inşallah Kurban Bayramı'dır. Kurbanla ilgili bir sohbet yapalım. Genelde kurbanla ilgili sorulan sorulara cevap verelim. İnşallah önümüzde güzel bir bayram ve güzel bir kurban imtihanından geçmiş olalım. Kurban demek kendisiyle yaklaşılan anlamına gelir. Bir samimiyet arz eder. İnsan sevdiği şeylere yaklaşır, sevmediği şeylerden uzak kalır. Bu ölçülerle baktığımızda kurban demek birimizi mutlu edecek, huzurlu kılacak her türlü yaklaşımımız birer kurbandır. Yani sen ne yapıyorsun? Birine bir sadaka veriyorsun. O sadakayla onunla yakınlık kuruyorsun. Birine kucaklaşıyorsun, birine samimiyet gösteriyorsun, birisine iyilik ediyorsun. Bütün bunlar bir kurbiyet oluşturuyor, bir muhabbet oluşturuyor. Kurban da genel olarak kestiğimiz bir hayvandır ama burada asıl beklenilen şey kişinin muhabbetini, sevgisini, aşkını, değerini anlatmaktır. Buna inşallah devam edeceğiz böyle bu şekilde. Hutbemizde de zikredeceğiz. Kurban kesmek Yüce Rabbimizin emridir. Efendimiz dönemine hicretin 2. yılında farz olmuş. Bazı mezhepler yumuşatıyor. Hani kişinin durumuna göre sünnet, farz, vacip vesaire. Allah-u Teala'nın bu konuda kesin emri ve Peygamberimizin de uygulamaları var. Bunlara baktığımız zaman kurbanı kimler keser? Kurbanı maddi durumu müsait olup gücü yeten kişiler kurbanı keserler. Fıkhi ölçüde deniyor ki dinen zengin olanlar. Nedir bu? 80 küsür gram altın veya bu değerde malı olan kişi, yani asli ihtiyaçlarının dışında bu kadar malı olan insanlar keser hesabı vardır. Bunun ötesinde Peygamberimizin uygulamasına bakıyoruz. Allah Resulü'nün her sene kurban kestiğini görüyoruz. Bu da ne demektir? Peygamberimizin elinde hep 80 gram altın kadar olacak bir zenginliği var mıydı? Zengindi fakat elinde tutmazdı. O ayrı bir şey. Bu ölçülere baktığımız zaman şu mana bize biraz daha güzel geliyor. Gücü yeten kişinin kurban kesmesi üzerinde bir sorumluluk addeder diye bekliyoruz. <clears throat>
Aleykümselam.
Kimler kurban kesmekle yükümlüdür? Akli bali olan, sağlığı yerinde olan, akıl sağlığı yerinde olan, temel ihtiyaçlarının dışında kurban kesebilme gücü olan kişi. Mesela bazı insanlar var gerçekten kesemiyor. Yani bugünkü parayla konuşacak olursak 8.000 lira. Yurt dışı fiyatları değişiyor. Bugün Diyanet'te gönderildiğinde 2750 liraya kadar gidebiliyor. Eğer kişinin maddi imkanı varsa keser. Yok ise adam mesela örnek veriyorum emeklidir. 8-10 bin lira maaş alıyor. Kirası, şuyu buyu falan filan gerçekten artmıyor. Gerçekten yok. Yani adam belli. Bu insan kendisini üzmesin, kendisini zorlamasın ve kurbanını da kesmesin. Çünkü onun üzerine sorumluluk yok. Ama bazı insanlar var, bir günde bir kurban parası kazanıyor. Öyle esnaflar, öyle bilmem çalışanlar vesaire var ki hakikaten dinen de öbür ekonomik yönden de zengindir. Özetle şu oluyor, kim kurban keser? İnancı ve samimiyeti olan bir insan. Özellikle bu kurbanını, imkanını el veriyorsa o kişi kurbanını keser. Borçlu bir kimse kurban kesebilir mi? Efendim borcu rutin borçtursa, sürekli alıp verdiği şeylerden dolayı borçluysa ve o borcu onun belini bükmüyorsa kurbanını keser. Bugün kim borçlu değil? Hepimiz ya da burada kaç kişiysek kime sorarsan sor mutlaka bir yerlere borcumuz var. Bu borç, bazı borçlar var ki gelirin yetmez. Borcunu ödemek için mücadele edersin, eksidesin, o kişi borçludur. Ama senin kasaba, manava işte 3-5 bin lira, 2-3 bin lira borcun varsa kendini borçlu sınıfına göremezsin. Adamın ciddi bir borcu olur ve o borç altında ezilirse o zaman kişinin imkanı yok demektir. O borçlu o şartlara yerine getiremediği için kurbanını kesmez. Yolcu bir kimse kurban kesebilir mi? Eğer kişi seferde ise, yolda yolcu ise kurban kesmekle mükellef değildir. Ancak günümüzde adam ne yapıyor? Kurban bayramında tatile gidiyor. Bir yerlere yolculuğa gidiyor. Bu insan seferi hükmüne giriyor mu? Tamam giriyor. Yoldadır nihayetinde. Ama bir telefonla dahi 3-5 tuşa basarak dahi kurban kesme gücü var. Adam diyor tamam mı kardeşim, ben mesela örnek Erciş'te ikamet ediyorum ama Kayseri'ye gittim. Gezmeye, tatile. Kişinin imkanı vardır. Bugün öyle oldu ki kurbanın peşine koşmana gerek yok, alıp getirmene gerek yok. Ya bir vekalet veriyorsun, paranı veriyorsun, adamlar senin adına, senin yerine kesiyorlar, dağıtıyorlar, bitiyor. Eğer senin seferiliğin senin üzerinde zorunlu bir şeyse, imkan bulamıyorsan o zaman kesmezsin. Ama seferlilikte imkan bulabilen insanların yine de kurban kesmesi gerekir. Ailede kimler keser? Biz eskiden beri şunu biliriz. Aile büyüğü keser. Bir evde 5'e 10 kişi vardır neyse. Genelde baba keser. Bu geleneksel bir haldir. Ancak şu da var. Hanımın kendine göre bilezikleri var ise, ki mal şahsi olarak değerlendiriliyor, hanım da kesmek zorunda. Çocuğu maaşlıdır, parası var, aynı evde kalıyor, geliri var. Çocuk da kesmek zorunda. Yani bir evde kimin geliri var ise, kurban keseceği zaman düzeni dağılmıyorsa, imkan bulabiliyorsa o aileden imkanı olanlar keserler. Yoksa biz ne demişiz eskiden beri? Evin büyüğü kesmiş. Hanımın kolunda 100 gram bilezik vardır. Oğlunun, kızının malı vardır, bilmem arabası vardır, lüksü vardır, şuna buyu vardır ama aynı evde kalıyorlar. Sadece baba kesiyor. Böyle bir şey olmamalı. Mal dediğimiz gibi aslidir. Yani mesela kadının bilezikleri kadının sayılıyor. Erkeğin maaşı erkeğin, çocuğun maaşı çocuğun sayılıyor vesaire. Her ne kadar bir evde de olsalar imkanları yetiyorsa bir teşekkürdür. Ya Rabbi sen bize verdin, biz de sevgimizi addederekten kurban kesiyoruz demek çok daha güzeldir. Bir kimsenin bir kimseye bağışladığı bir kurban kişinin kurban kesmesine yeterli gelir mi? Bazen diyelim ki ananız babamız durumu normaldir, kesemiyor. Ben dedim ki baba senin kurbanın benden. Bedeli ne kadardır? 8.000 lira. Aha ben sana bir kurban aldım veya parasını verdim, hediye ettim. Bu durumda kişi kesebilir. Yani benim kurban kesmeye gücüm yok. Sen bana bir şey hediye ettin, kurbanlık hediye ettin, ben onu kendi adıma kesebilirim. Bu konuda da herhangi bir sıkıntı yok. Kişinin imkanı olsun ve olmasın. Birileri ona bir hediye mukabilinde kurban hediye ediyorsa geçerlidir. Bu da kesilebilir.
Kurban kesmek yerine sadaka verelim mi diye birçok soru gelir bize. Hocam falanca aile çok fakirdir. İşte ben kurban keseceğim, 8-10 bin lira tutuyor. Ben 8-10 bin lirayı falanca kişiye sadaka olarak vereyim. Kurban sorumluluğum düşer mi? Düşmez. Kurban ibadetinin temel ölçüsü bir boğazlamadır. Yani koyun, keçi, sığır, deve neyse artık. Onları yerine getirilmesi gerekir. Yoksa parasını sadaka olarak vermek kişinin kurban sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Ancak sen kurbanını kestin, falanca aileye acıyorsun, tamamını ona hibe edebilirsin. Yeter ki kurban kesilsin. Veya falanca aile mağdurdur biliyorum. Götürdüm 8 bin lira, 10 bin lira verdim. Dedim ki kardeş bu 10 bin lira sana verdim. Benim adıma kurban al, benim vekilim olarak kes. Eti de sana diyebilirsin. Parayı verdin, o adam senin adına kurban keser, tamamını kendisine alabilir. Gayri meşru yollarla kazanılan bir paradan kurban kesilebilir mi? Adam vardır, haram kazanır, haram yer, haram içer. Bütün işleri haram üzerine, kazancı da haram üzerine. Bu insan o kazandığı haram parayla kurban kesebilir mi? Kesemez. Niye kesemez? Şimdi birisine diyeceksin ki kardeş abdest al, öbürüne diyor ki ben su bulamadım, İçkiyle abdest alabilir miyim? Birayla abdest alabilir miyim? İdrarla abdest alabilir miyim? Yani kökü pistir. O paranın da kökü pistir. Dinen o sorumluluktan kurtulamaz. Kurban keser ama o adamın kazandığı paranın haram olmasının sorumluluğu çok daha ayrı ayrıdır. Onun için bazen millette şu anlayış var. Ya diyor bir şey olmaz. Vur, kazan, et, eyle, onun bunun hakkına gir, deponu doldur. Bir hacca gidersin, el açarsın, Arafat'ta nasıl olsa düğmeye basıyorlar, bütün günahlar siliniyor. Kimse böyle bedavadan bir din bulmaz. Ben senin canını yakacağım, malını alacağım, gideceğim Arafat'ta diyeceğim Allah'ım beni affet, Allah da beni affedecek. Böyle ucuz bir düşünceye kimse girmesin. Ben işte bazen şöyle bir anlayış var. Kurban Sırat Köprüsü'nde üstüne bineceğiz, bizi götürecek. Böyle bir anlayışa da kimse düşmesin. Geçmişten şimdiye kadar hep bu bilgiler bize gelir. Efendim işte kurbanın üstüne bineceğiz, bizi sırattan geçirecek. O zaman adam ne yapıyor?
Adam haramzadedir. Abim bir boğa alıyor ki inan ki bu camiye kapıdan girmez. Yani tonluk, bir iki tonluk kafasında da bu var. Ya nasıl olsa trilyonları cebime koymuşum. Kıyamet günü bunun üstüne bineceğim, sırattan geçeceğim. Böyle bir şeye kimse heveslenmesin. Cenab-ı Hakk'ın adaleti var. Yani birilerinin hakkını yediğin zaman onunla kurban kessen o kurban senin değil onundur. Hacca gitsen senin hacın değil onun hacıdır. Sadaka versen senin sadakan değil onun sadakasıdır. Onun için kimse haram paradan bir medet beklemesin. Ha, zekatını vermiş, haccına gitmiş, kurbanını kesmiş, o ayrı bir şeydir. Ama ondan Allah rızası için bir menfaat bekleyecekse o kişi haramzade olduğu için beklemesin. Herhangi bir sebepten dolayı kurban vaktinde kesilemeyen kurbanların durumu ne olur? Adam zaman bulamamıştır, sefere gitmiştir, hastası çıkmıştır, cenazesi çıkmıştır, iklim müsait değildir, kurban almış ama kurban vaktinde kesememiş, bayram vaktinde. O kişi zorunlu şartlardan dolayı kesemediği için kurbandan sonra o kurbanı birisine sadaka olarak verir. Bazen şöyle bir şey de olabiliyor. Kişi kurban alıyor, kurbanın başına bir şey geliyor. Kurban ölüyor, kaçıyor, çalıyorlar neyse. Eğer zengin ise yenisini alır, yenisini keser. Fakir ise adam ancak almış bir kurban, çalmışlar. Oluyor mu? Oluyor. Ölmüş mü? Ölmüş. Kurban ölmüş. Fakirdirse ikinci bir tane kurban alıp kesmesine gerek yok. Kurbanın çeşitleri var. Akika kurbanı yeni doğan çocuklar için kesilen bir kurbandır. Bunu zaten biliyoruz. Kişi birisine ortak olduğunda benim de akika kurbanım var, çocuğum adına kurban keseceğim, sizinle ortak olayım dese olur. Onunla yani sadece kurban bayramında kesilen kurbanlar değil, kişinin akikası, şükür kurbanı varsa bunlar da araya girebilir. Eğer birisi gelse dese ki valla ben et için kesiyorum, size eti için ortak oluyorum, beni de kabul eder misiniz? O kişiyi kabul edersek eğer bizim kurbanlarımızda kurban olmaz. Çünkü kesilecek olan kurbanın amacı Rabbimizin emri olan kurban içindir. Et için veya başka bir çıkar için kesilen kurban diğer kurbanlarının da Şeyini ortadan kaldırıyor. Yani o hükmünü ortadan kaldırıyor. Sanki kesmemiş gibi oluyoruz. Ortaklarımızın hepsinin ya şükür kurbanı kesmesi lazım. Yani benim mesela bir işim oldu. Rabbime şükretmek için kurban kesiyorum. Sizinle ortak olabilir miyim? Ortak olabilirsin. Benim bir adağım var. O adağımı yerine getireceğim, sizinle ortak olabilir miyim? Olabilirsin. Benim bir akikam var. Akika kurbanım var. Sizinle ortak olabilir miyim? Olabilirsin. Ama bunun haricinde ben et için kurban kesiyorum ve sizinle ortak olacağım denildiğinde onu kabul etmek doğru olmaz. Ölüler için kesilen kurbanlar da var. Mesela ben kurbanımı kesiyorum, babama hediye ediyorum gibi. Şimdi kurbanlar sağlar içindir. Sorumluluk sağlarındır. Ancak şu var, her sene babanla beraber kesiyordun, annenle beraber kesiyordun. Bu sene rahmete gitti. Sen kendince diyorsun ki ya her sene babamla keserdim. Babam bugün aramızda yok. Ben öyle onun için hani bir keseyim, babamın hayrı için bunu dağıtayım diyebilirsin. Ölüler için. Ama efendim ben ölüye keseyim de eti onun ruhuna gitsin, işte şu olsun bu olsun faydasını beklemek üzere değil. Sevabını, hayrını babana, anana neyse artık ölmüşüne ulaştırabilirsin. Bazen bir ara duymuştuk. Peygamberimiz için kurban kesme çalışmaları oluyordu. Defalarca buna rastlamışız, siz de rastlamışsınız. Efendim diyorlar, biz peygamberimiz için kurban keseceğiz. Siz ne kadar katkı veriyorsunuz? Öbürü diyor 50 benden, 100 benden falan filan derken işte diyor biz peygamberimiz için işte 20 tane kurban kestik. Bu biraz da abes kaçıyor. Sanki haşa peygamberimiz dilenci olmuş ortalığa düşmüş de ondan bundan sadakayla kurban kesiliyor. Ya Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kurbana ihtiyacı yok. Sağken kesti, sorumluluğunu yerine getirdi. Peygamberimiz adına dilencilik yapıp insanları güya hani ben sana parayı verdim ama normalde peygamberime vermiş gibi oluyorum. Yani biraz da zihniyet bu. Bu doğru bir şey değil. Peygamberimiz adına kurban kesmek için insanların paralar toplayıp efendim kurban kesmesi doğru bir şey değildir. Bir kişinin ölü adına kurban kesmesi eğer vasiyeti var ise, mesela vatandaş ölmeden önce vasiyet etmiştir. Evladım ben size bu kadar mal bıraktım. Her sene benim adıma birer kurban kesin. O zaman onun adına vasiyetinden dolayı kurban kesilir, dağıtılır. Bunda herhangi bir sıkıntı yok.
Kredi kartıyla kurban satın alınabilir mi? Herkesin cebinde hemen hemen kredi kartı var. Cambazlar da artık ne yapıyorlar? Bir nihayetinde ticaret yapıyorlar. Kurbanları kredi kartıyla satabiliyorlar. Kredi kartıyla satın alınabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ancak kredi kartındaki soru şu. Parasını zamanında ödemezsen faize girersin. Faize girmenin mükellefiyeti ayrı bir şeydir. Kredi kartıyla kurban almanın normalliği de ayrı bir şeydir. Bugün nasıl kavun karpuz alıp da kredi kartı alıyorsan kurbanı da kredi kartıyla alabilirsin. Bazıları, bankalar özellikle görüyoruz, bayram kredisi, bayram kredisi diye ciddi reklamlar yapıyorlar. Ramazanımız, kurbanımız krediyle geçirmeye çalışıyorlar. Öbürü diyor ki ya diyor bayramda tatile gideceğim, kurban keseceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım, bir kredi alayım. Gidip işte 30-40-50 bin lira kredi alıyor. Bu krediyle kurban kesiyor. Şimdi kredi kartı ayrı bir şey. Faizsiz bir alışveriş aracıdır. Bunda sıkıntı yok. Ama kredi alayım, krediyle kurban keseyim diye bir şey yoktur. Yani kurban kesmek için gidip haram bir para çekeceksin, harama düşeceksin, efendime söyleyeyim kendini zorlayacaksın, neyse 5 yerine 6-7 geri ödeme yapacaksın. Banka kredisi ile kurban kesilemez. Öyle bir şeye tevessül etmeye de gerek yok. <coughs> Taksitle kurban alınabilir mi? <coughs> Kurban nihayetinde bir eşya sayılır. Nasıl ki bir gömleğe 5 taksit yapıyorlar, bir çoraba 12 taksit yapan firmalar var, görüyorum. Adam yazmış üzerine çorap 20 lira, önüne 12 taksit yapılabiliyor. Taksitle kurban alınabilir. Adama gittin, bir firmadır. Dedin ki kardeş ben bir kurban alacağım. Örnek sana 3 taksit, 5 taksit, 10 taksitle ödeyeceğim. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Taksitini ödeyip ödememek ayrı bir şeydir. Taksitle kurban alınabilir mi? Alınabilir. Vadeli kurban alınabilir mi? Alınabilir. Adam gider der ki kardeşim valla ben bir kurban alacağım. Şu anda param yok. Senin paranı 3 ay sonra vereceğim. Tamam, sıkıntı yok. Anlaşırlar. Ona göre taksitle veya vadeli bir şekilde kurban alınabilir.
Peki hocam şimdi diyecek ki adam benim malım şimdi peşin alırsansa 100 liradır. 3 taksitte verirsense 120 liradır.
Şimdi O kişi eğer astronomik bir şey üzerine koyuyorsa sen de akıllısın, ona göre hareket edersin. Şimdi ölçü şu. Karşı tarafın sana kazık atmasından bahsetmiyoruz.
Tamam hocam sen diyorsun.
Müsaade buyur. Karşı tarafın sana kazık atmasından bahsetmiyoruz. Burada bu bardak su peşin 100 liradır, vadeli 120 liradır. İşine gelirse 120 liradan alabilirsin.
Yani oradaki o 20 lira fark yani şeye girmiyor.
He, tabii tabii. Yani tabii vadeli adama konuşacaksın.
Yani faize girmiyor.
Diyeceksin ki ben bunu 3 ay sonra vereceğim. Adam da ona göre fiyat verecek. Sen de kabul ettiysen tamam. Ama yok 2 katı 3 katı alırım, Allah korusun. Bir marketteydim. Birisi bana bak dedi, hoca dedi, ya dedi şunu görüyorsun ya, Allah'tan korkmaz. Dedim ne oldu? Dedi ya benden bir kurban aldı, parasını vermedi. Geçen seneden. Dedim verir herhalde. Ya diyor hocam ben de parasını vermedi, ben de Allah'tan korktum. Kurbanı bir saymadım, üç saymadım, iki saydım. Demek alan hırsız, satan da tefeci. <laughs> Yani kurbanı satmış adama, hadi Allah'tan korktum, 3 sayacaktım. 1'e 3 para alacaktım. 2, 2 paya, 2'ye katladım. Öbürü de zaten parayı vermemiş. Bunlar hilebazların ticareti. Ancak şudur, normal bir eşyayı 100'e aldın, vadeli 120 saydılar. Kurban da 100'e aldın, vadelisi 120 liradır. Kabul ettiysen olur. Onda herhangi bir sıkıntı yok.
Ya hocam gücün yoksa kesme mesela. Rabbil Alemin senin mesela gücün yoksa
Onu anlattık. Onu anlattık. Onu anlattık.
sana farz kılmıyor zaten.
Güzel kardeşim, onu anlattık. Kurbanlık hayvan tartıyla alınabilir mi? Zaten son dönemlerde etler, kurbanlıklar, kasaplar vesaire tartıyla alıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ancak malı satan insanların şu hilelerini görüyoruz. Sabahleyin güzel bir tuz yediriyorlar. Çok da bir su içiriyorlar, tartıya koyuyorlar. O içtiği su kadarı da haramdır. Onun alışverişi öyledir. Ama normal bir hayvan, normal bir yeme, normal bir içmeyle, normal bir suyuyla, tartıyla alınabilir. Hatta karkas mı diyorlar, karkas diyorlar. Kesim öncesi kilosu örnek veriyorum 100 lira. Kardeş ben keserim, net eti ne çıktı? Net etine göre de paranı veririm. Fiyatı bu, anlaşırsınız. O da olabilir. Hem net etine göre hem de brüt etine göre kilo ile kurban olabilir, alınabilir. Marketlerde özellikle yanlış değilsem Migros'ta kurban satışı yapıyorlar.
Şimdi bir Müslüman olarak şöyle bir şey düşünelim. İsmini de verdim özellikle. Bir rafında içki, bir rafında domuz eti, burada da kurban organizasyonu. Ölçüleri de şu. 20 kiloluğun fiyatı bu, 30 kiloluğun fiyatı bu. Ya kardeş, benim kurbanım geldi 21 kilo. Bir kiloyu ne yapacaksın? Benim kurbanım geldi 19 kilo. Bir kiloyu başka birinin kurbanından mı alıp vereceksin? Bunlar asla doğru değil. Güvendiğimiz, bildiğimiz kuruluşlar var, kurumlar var. Adam biliyorsun ki ben vereceğim, paramı götürecek, kurbanı alacak, videosunu çekecek, benim vekaletimi gösterecek, neyse artık ben buna inanıyorum, güveniyorum dediğimiz kurumlara vekaletle kurban veririz. Ama içki satan bir markete de kilo başı sen kurban alıp dağıt getir dediğin zaman hiç doğru olmuyor. Adam kurbanını alıyor, kesiyor, getiriyor, senin evine bırakıyor. Bu bir et ticareti oluyor. Bir defa zihniyet bozuk. Yani domuz eti satan birinden sen kurban kestiriyorsan bu asla doğru olmaz. Bir kişi kurban almıştır. Mesela diyelim ki ben gittim 100 bin lira verdim, bir kurban aldım. Birileri daha sonra geliyor diyor ki beni ortak eder misin? Edebilirim. O da bir sıkıntı yok. Zaten günümüzdeki akış budur. Bazen ortada kurban yok. 7 kişi birleşiyor, birine vekalet veriyor. Gidip kurbanlıklarını alabiliyorlar. Kurban önceden de alınabilir, sonradan da alınabilir. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Eğer kurban almış isek, vatandaştan kurban alıyoruz, parasını da veriyoruz veya beyini veriyoruz, neyse. Diyoruz ki kurban bayramında getir teslim et. Aldığımız belli, fiyatı belli, bizim kurbanımız karşı tarafın emanetindedir. Ama adam bakmış, iyi de bakmış, buna rağmen çalmışlar veya ölmüş hayvan olabilir. Bu durumda sen de vicdanen dersin ki valla adam zaten bundan bir kar etmiyor. Hani benim baktığım için şey yapmıyor, kastı da yok. O kurbanın başına bir şey geldiyse kurban sahibi kimse bedeli ondan gider. Mesela ben bir bardak su aldım bıraktım senin emanetine. Sen ona baktın, 3 gün sonra getireceksin. Ya o su yer yerinde kurudu veya bardağı çatladı, kırıldı, döküldü. Kardeş bak ben iyi baktım, taş atmadım, kırmadım ama başına bu geldi dediği zaman da valla kardeş doğrudur. Sen emanet gözüyle baktın ama öldü veya başka bir şey oldu. O durumda sorumluluk bize ait olur. Ama bunun tersi düşünülebilir. Kardeş sana biraz da fazla para veriyorum. Hani bunu mutlaka ölse de kalsa da senden isterim dediğinde o adamla anlaşmanıza göre durum değişebilir.
Kurbanı kadınlar kesebilir mi? Eskiden beri biliriz, kadınlar tavuk bile kesmiyorlar. Yani komik şeyler de oluyor. Bazen bir kadın işte eteğinin arasına bir çubuk bırakıyor, güya erkekleşti gibi böyle komik şeyler yapıyorlar. İşin ehli ise kadın kurbanını keser. Kurban kesebilir. Kesilen kurbanın eti, derisi, sakatatı vesaire satılamaz. Eğer satılacaksa parası sadaka olarak verilir. Mesela ben kurbanımı kestim, ayaklarını sattım, derisini sattım, cebime koydum yok. Kurbandan nemalanılan her şey sadaka olarak verilebilir. Kurban süt veriyordur. O sütünü aldın kurbanı, 3 gün sütünü sağdın. O sağdığın sütün de parasını bir başkasına vermen gerekir. Kasaba kurban etinden ücret verilir mi? Verilmez. Adam diyor ki tamam gel kurbanımı kes de sana 5 kilo et vereyim. O 5 kilo eti onun ücreti olarak veremezsin. Kasap ücreti ayrı verilir, et ayrı olarak dağıtılır. Yani kurbanın kendisinden şey olmaz. Adam gelir der abi sakatatını bana ver, kurbanını kesip gideyim. Yok kardeşim, ücretini alırsın. Sakatatı da satarım. Onun parasını sadaka olarak veririm. Kurban kesen kişinin mutlaka besmele çekmesi gerekir. Varsayalım ki kasıt yok, unuttu. Olabilir. O kurban yenilebilir. Onda bir sıkıntı yok. Yani unuttuğu için. Eğer kasten ben besmelesiz keserim derse o zaten ayrı bir şeydir. Ama o heyecandan kurban besmelesiz kesilirse sıkıntı yok. Kurban kesmek için abdestli olmak şart mı? Abdestli olmak şart değil. Ancak kurbanı keserken bir ibadet yapıyorsun. Temiz bir abdestle o arada bulunman çok güzel. Kurban kestikten sonra 2 rekat namaz kılmak, Allah'a yalvarmak, güzel niyetlerde bulunmak da elbette ki çok güzel davranışlardan biridir. Kesilen kurbanın kanı alına, kapıya, arabaya sürülebilir mi? Bunlar doğru şeyler değil. Bazen adam yeni bir araba alıyor. Bakıyorsun kurban kesti, her tarafını kana boyadı. Güya biz bunu kanladık ki başka bir zaman üzerinden kan akmasın. Bunlar da doğru şeyler değil.